Ne demek maden değiştirilmiş? O vakit siz ne edersiniz?
Nasıl olduğunu anlamadık. Madenler soğuyan ortaya çıktı. Bizim getirdiğimiz mal bu değil.
Siz vazifenizi böyle mi edersiniz? En başından bakmaz mısınız? Bu nedir?
Ne deseniz haklısınız Bala hatun.
Bu madeni teslim alanı da, teslim edeni de tez çağırın. Hepsi sorgulanacak. Bu iş çözülecek.
Malhun, Bala, Osman Bey divanı kurar.
Biz gelene kadar o alplar burada olsun.
Ya Osman, sen kim, sikke basmak kim? Bana sormadan, benden icazet almadan bu topraklarda hareket edemeyeceğini öğrenecek. Buna izin vermem. Ellerine sağlık Bengi Hatun. Hizmetlerinin karşılığını göreceksin.
Sağ olun Valide Sultanım. Sayenizde oldu. Hatunlar imdiden işin peşine düşmüştür.
Düşsünler. Hiçbir şey bulamayacaklar. Sana yardım eden askerleri çoktan Konya'ya yolladım. Gerisi sende.
Hakiki gümüşleri obada sakladım, kimse bulamaz. Ama aklıma takılan bir iş vardır. Onu da çözeceğim ben.
Neymiş o iş Bengi?
Esma. Ben vardığımda obadaydı. Hiçbir şey görmedi. Ama aklıma takıldı bir kere. Alplarımı saldım ardına, gözüm üstündedir.
Bu işi şansa bırakmayasın Bengi. Merhametine yenik düşmeyesin. Onun gözünü iyice korkut. Ha yok ben korkutamam dersen.
Ben hallederim. Ben hallederim.
Malhun Hatun, aradık taradık ama arabayı teslim alan atları bulamadık.
Ne demek bulamadık? Hiç mi tanımazsınız?
Yok, ilk kez görmüş idik.
İlk kez gördüğünüz adamlara sorgusuz sualsiz madenleri teslim ettiniz öyle mi? Siz de aldınız.
Peki, madenleri aldığınızda bakmak hiç mi aklınıza gelmedi?
Baktık, baktık ama eritmeden anlaşılmaz bu ikisi. Kim değiştirmişse bu işi iyi bilen birisi.
İsmihan. Bu işin de ardından sen çıkarsan.
İsmihan'ı her ettiğimizi yetiştiren biri olmalı. Aklımda biri var ama.
Hepsini öğreneceğiz. Bu maden nereden gelir, nereden çıkar hepsini öğrenin. Madenin kaynağına ulaşan da ipin ucunu tutmuş olacağız. Siz de alpları her yana salın. Belli ki madenleri teslim alan yolda kötüleriyle değiştirmiş. O alplar bulunacak. Mutlaka bir iz bırakmışlardır. Bunu edeni bulana kadar hiçbirimize uyku yok.